Tayflar 3 sınıfta incelenir. 1. Sürekli tayf. Basınç değeri yüksek, katı, sıvı veya gaz halinde bir cisim veya kara cisim tarafından üretilen ışık bir üçgen prizmadan geçirilirse renklerine ayrılır. Renk sırası gökkuşağında olduğu gibi kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert ve mordur. Sürekli tayfta ışık sürekli bir bant üzerine kesiksiz dağıtılmıştır. 2. Salma tayfı. Parlak çizgili tayf. Uzayda bulunan gazlar gibi düşük yoğunluklu akkor halindeki gazlardan gelen ışık prizmadan geçirilince parlak çizgili tayf elde edilir. Bu tayfta karanlık aralıklarla ayrılmış parlak çizgiler vardır. 3. Soğurma tayfı. Karanlık çizgili tayf. Sıcak bir cisimden gelen ışık, sıcaklığı daha düşük olan bir gazdan geçtikten sonra, yani soğurulduktan sonra prizmadan geçirilirse elde edilen parlak sürekli tayf üzerinde siyah çizgiler görülür. Bu çizgiler, bu gaz sıcak olduğu zaman vereceği parlak çizgilerin yerinde bulunur. Yıldızlar hakkındaki bilgilerimizin çoğu yıldız spektrumlarından gelir. Bir yıldız spektrumunda genellikle koyu ve dar çizgiler yer alır. Yıldız atmosferinde bulunan atomlar, yıldız ışığıyla etkileşerek spektrum üzerinde karakterlerini belli edecek parmak izlerini bırakırlar. Hidrojen, helyum, demir ve kalsiyum gibi metal atomlarının sebep olduğu koyu çizgilerin şiddetleri kullanılarak yıldızlar O, B, A, F, G, K ve M olmak üzere 7 sınıfa ayrılır. Her sınıf 10 alt sınıfa ayrılmıştır ve alt sınıflarda harfin yanında 0-9 arasındaki rakamlar yazılarak A1, A2, A3, A9 şeklinde gösterilir. M sınıfından O sınıfına doğru gidildikçe yıldızların sıcaklığı artmaktadır. Güneş, G2 tayf türünden bir yıldızdır.
HR diyagramı. HR diyagramı, yıldızların renkleriyle ışıma güçleri arasındaki ilişkiyi gösterir. HR diyagramında yıldızların çoğunluğunun üzerinde bulunduğu kola ana kol denir. Bu kolun alt ucunda yer alan yıldızlar kırmızı renkli ve sönük, üst ucunda yer alan yıldızlarsa mavi renkli ve çok parlaktır. Ana kolun ortasında güneş bulunur. Ana kolda yıldızın yerini belirleyen en önemli faktör yıldızın kütlesidir. Ana kolun sağ alt köşesinden sol üst köşesine doğru gidildikçe kütle artar. HR diyagramının sol alt köşesinden sağ üst köşesine doğru gidildikçe yarıçap artar. Bu diyagramda M tayf türüne doğru gidildikçe sıcaklık azalır. Ana kolun üst köşesi çok yüksek yüzey sıcaklıklarından dolayı mavi-beyaz ışık salan çok parlak yıldızları içerir. Bunlara mavi devler denir. Ana kolun alt ucu düşük yüzey sıcaklığına sahip çok sönük kırmızı yıldızları içerir. Bunlara da kırmızı cüceler denir.
Ana kol yıldızlarının yanı sıra HR diyagramının sağ üst köşesinde de birkaç yıldız vardır. Bu yıldızlar çoğunlukla kırmızı ışık salan, çok parlak olmalarına rağmen yüzeyleri nispeten soğuk olan kırmızı devlerdir. HR diyagramının sol alt köşesinde çok yüksek yüzey sıcaklığına, çok düşük parlaklığa ve çapa sahip olan beyaz cüceler bulunur.